Diyor ki ey Ebu Zer, kendi ayıpların başkalarının ayıplarını araştırmana mani olsun. İnsanlara ayıpları nedeniyle kızma. Çünkü bu ayıp olarak sana yeter diyor. Bu da önemli. Kardeşler arası hukukun korunması açısından, insanların birbirleriyle kaynaşması açısından, birbirlerine olan münasebetleri, iyi münasebetleri açısından bu çok önemli değerli kardeşler. Şahıs kendine bakacak. Kendimde hata kusur var mı? Ona bakacak. Hani Anadolu'da derler. Sen gözündeki merteği görmüyorsun, elin gözündeki saman çöpünü şey yapıyorsun. Hani iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır derler. İğne daha küçük, çuvaldız daha büyükçe böyle daha çok can yakar. Önce kendine döneceğim, bir batıracağım, canını yakıyor mu yakmıyor? Yakıyor. Öyleyse başkasına batırmayacağım. Kendi ayıbımız başkasının ayıbını araştırmamıza engel olacak. Kardeşler arası hukukun korunmasından bu çok önemli. Ebu Berze el-Eslemi Hazretleri diyor ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Mescid-i Nebevi'nin minberine çıktı ve yüksek sesle de bağırdı. Ya ma'şara men amene bilisanihi ve lem yedhulil imanu kalbehu. Ey diliyle iman edip de kalbiyle iman edemeyenler. Yüksek sesle bağırdı diyor. Kime bağırıyor Peygamber? Sahabe-i kirama bağırıyor. Sahabeye diyor ki diliyle inanmış kalbiyle inanamamışlar sizi. Sahabeki altın nesil, altın çağ. En hayırlı nesil benim içinde bulunduğum nesil diyor Peygamberimiz. Sonra ondan sonra gelenler yani tabiinler, ondan sonra da ondan sonra gelenler tebe-i tabiinler. Üç nesil dualı nesil olmasına rağmen Peygamberimiz şiddetle bağırıyor sahabeye. Ey diliyle inanıp da kalbiyle inanamamışlar. La tagtabul müslimin. Müslümanların aleyhinde gıybet etmeyesiniz. Müslümanları çekiştirmeyesiniz. Onlara dilinizle eza etmeyesiniz. Onları ayıplamayasınız.
Devam ediyor. La tettebi'u avratihim. Onların açık taraflarını araştırmayasınız. Casusluk etmeyesiniz. Şunu bir açık tutursam da şu toplumda mosmor etsem demeyeceksiniz diyor Cenab-ı Hak. Öyle diyorlar. Adamı mor ettim ha. Açığını yakaladım, öyle bir laf ettim ki toplum içerisinde utandırdım onu. Böyle yapmayacaksınız diyor Peygamberimiz. وَلَا تَتَّبِعُوا عَوْرَاتِهِمْ. Niye? فَاِنَّهُ مَنْ تَتَبَّعَ عَوْرَةَ أَخِيهِ الْمُسْلِمْ تَتَبَّعَ اللّٰهُ عَوْرَتَهُ وَمَنْ تَتَبَّعَ اللّٰهُ عَوْرَتَهُ يَفْتَحْهُ وَلَوْ ف۪ي جَوْفِ بَيْتِ. Sadaka Resulullah. Kim bir Müslümanın açık taraflarını araştırmak üzere bir Müslümanın aleyhine düşerse Allah da o Müslümanın, o adamın arkasına düşer. Onun açıklarını çıkarmaya uğraşır. Ve neticede onu rezil rüsva eder diyor Peygamberimiz. Evinin ortasında bile olsa onu açık düşürür ve onun hata ve kusurlarını ortaya yayar diyor. Çok önemli bir hadis. Bugün Müslümanların en büyük sıkıntılarından birisi bu toplumda. Birbirimizle olan ilişkilerimizde, birbirimizle olan kardeşlik hukukumuzda maalesef bu noktalarda büyük kayıplarımız söz konusu. Ebu Hanife Hazretleri oğlu Hammad'ı münazara ve münakaşadan uzak tutarmış. Kimseyle tartışmayacaksın, kimseyle münazara etmeyeceksin, münakaşa etmeyeceksin dermiş. O da dermiş ki baba sen yasaklıyorsun bunu bana ama siz bunu yapıyordunuz dermiş. Sizin yaptığınız şeyi bizden niye yasaklıyorsunuz dediğinde diyor ki bizim zamanımızda münazara ve münakaşa yapılırken bir hakkı bulmak için bu tartışmaları yapardık. Ve karşı taraf, iki tarafta münazara yapanlar olarak derdik ki karşımızdaki doğruyu söylesin, ben ona tabi olayım derdik. Ama şimdiki zamanda karşılıklı olarak diyorsunuz ki karşıdakinin ayağı kaysa da ben ona sevinsem diyorsunuz. Onun için yasaklıyorum dermiş. Biz şimdi aslında zaman zaman nefsimizin oyunlarına geliyoruz. Şurada şimdi bir düşmanımız olsun. Müslümanın Müslümandan düşman olmaz, başka bir şey. Şurada bir düşmanımız olsa, gayrimüslim bir düşmanımız olsa şurada. Ve adam yanma tehlikesi geçirse, sizin hepiniz ben inanıyorum ki kalkarsınız onu kurtarırsınız. Kuyuya düşme tehlikesi olsa kalkar kurtarırsınız. Şurada bir vasıtanın altına gidecek olsa kalkar kurtarırsınız. Kendi hayatınızı tehlikeye atar ve kurtarırsınız.
Kurtarırız yani, biz merhamet toplumuyuz. Ama gel gör ki bu merhameti kalbi konularda, gözle görülmeyen manevi konularda pek ölçüp biçip tartamıyoruz değerli kardeşler. Peygamber gıybet etmeyeceksiniz diyor. Gıybet ne demek? Gıybet, gıyabında söylediğiniz, aleyhinde söylediğiniz sözü o şahsa yüzüne karşı söyleyemeyeceğiniz sözdür. Adamla karşılaştığınızda yüzüne karşı edemeyeceğiniz bir söz varsa onu gıyabında söylemeyeceksiniz. Efendim ben doğruyu söylüyorum. Zaten doğruyu söylemiyorsanız adamın aleyhinde ona iftira atıyorsunuz demektir. O çok daha büyük bir suçtur. O çok daha büyük bir suçtur. Derler ki cüce adam demiş biri diğerine, boyu kısa olduğu için. Efendimiz tükür ağzında şu anda et yedim diyor. Ama boyu kısa olsun. Boyu kısa olduğunu yüzüne karşı söyleyemezsin adamın. Genellemelerden vazgeçecek Müslümanlar. Pis adam dediğiniz zaman adam kızar size. Ama ceketinde bir leke görüyorsunuz da şurada bir leke var derseniz adam kızmaz, size teşekkür eder. Eğer imkanı varsa, bir hatası kusuru varsa o adamı tutarsınız, o adamı tutarsınız. Dersiniz ki şu noktada eksiğiniz, kusurunuz, noksanız var. Kardeş olarak söylüyorum bunu düzelt. Düzeltirse düzeltir, düzeltmezse siz onu mecbur edemezsiniz. Herkesin ayıbı vardır, herkesin kusuru vardır. Cenab-ı Hak hulikal insanu zayıfe buyuruyor. İnsan zayıf yaratılmıştır buyuruyor. Etki altında kalabilir, problemleri olabilir, sıkıntıları olabilir. Onun için de böyle ön yargıyla davranmamak lazım. Bu itibarla Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde zannın birçoğundan sakınınız. Ya eyyühellezîne âmenü içtenibu zanne kesiran içtenibu kesiran minez-zan inne ba'daz-zanni ismun ve lâ tecessesû ve lâ yagtab ba'dukum ba'da eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten ila ahiril ayet gidiyor. Ey iman edenler, zandan sakınınız. Ön yargıyla hareket etmekten sakınınız. Çünkü zannın büyük bir kısmı günahtır.
Siz bile bile din kardeşinizin ölmüş olduğu haldeki etini yer misiniz? Yemezsiniz. Bunun çirkin olduğunu kabul ediyorsunuz. Öyleyse yapmayın diyor Cenab-ı Hak. Bu bir edeptir, bu bir erkandır. Ama gel gör ki biz maalesef birçoğu zaman iki Müslüman yan yana geldiğimiz zaman bir kardeşi önümüze alırız, masanın ortasına oturtururuz. Onun tutar manevi olarak, tutar hiçbir dalını koymayız değerli kardeşler. Bundan uzak durmak lazım. Bu noktada kardeşler olarak birbirimizi korumamız lazım. Onun için de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam el müslimu ahul müslim, Müslüman Müslümanın kardeşidir. La yazlimuhu, ona zulmetmez, haksızlık etmez. Ve la yahzuluhu, onu tek başına bırakmaz, yardımsız bırakmaz.